Me, where you are, I will be. Miles high, I will be.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız.
Evet, merhaba.
Ee, bugün size e, hastanede yaşadıklarımızı anlatacağız. İşte suyu gelmesinden en son doğum, sonra çıkışımıza kadar. Şöyle ki e, daha önce bir videomuzda anlatmıştık. Hani buraya gelmeden önce neler yapılması gerektiğinde evrakları toplarken muayene olayından bahsetmiştik. Onun da şimdi linkini koyarız. Onu da izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ee, doktor ayarlandıktan sonra muayeneye, kontrollere sürekli gidildi zaten. İşte bir gün e, saat sabah sekiz gibi.
Yani aynen sekiz gibi, sekiz dokuz civarıydı. Suyum geldi.
Evet, bugün saat on yedi Ocak, saat daha sabah dokuz. Suyumuz geldi. Şimdi duşa girdi. Bakalım, sanırım süreç başlıyor. Neyse, en azından gece gelmedi.
Arkadaşlar günaydın. Bugün, e, saat sıra, sabah dokuz civarı falan sabah suyum geldi. kırk hafta iki günlüğüm şu anda. Biz normalde daha erken bekliyorduk. Eşim de erken doğduğu için biz kendimizi çok erken hazırlamıştık ama öyle olmuyor işler. Bayağı günlerce otuz yedi otuz sekizinci haftadan sonra sürekli her gün bir fiil en az bir iki saat yürümüşümdür. Sürekli egzersiz falan yapıyordum ama paşamız yerini herhalde çok sevmişti. Biraz bekledik. O yüzden böyle kendimize de çok otuz yedi otuz sekize odakladığımız için. Ee, nasıl oldu? Gece biraz böyle hafif baskı hissediyordum. İşte yürüdüm, egzersizlerimi yaptım gene. Ördek yürüyüşü falan <laughs> bayağı bol bol yaptık. Ondan sonrasında, e, gece iki üç defa kalktım. O ağrıyı hissediyordum ama hani öyle çok yoğun değildi. Hafif hafif kasılmalarım vardı. Gene onlar da çok böyle uzun sürmedi ama o baskı hissi sürekli vardı. Zaten bir şeyler olacağını hissetmiştim gibi. Ondan sonra işte sabah tekrar bir tuvalete gidip geldim. Sonra yataktaydım. Birden böyle bir hareketlilik hissettim ve zaten kalktığım gibi suyum tamamen gelmiş bulundu. Kendimi duşa attım. Hemen duş aldım güzelce. Duş aldıktan sonra sancım yok. Ee, kanlı bir sıvı geldi biraz. Son şeylerde, duşumun sonlarına doğru kanlı bir sıvı geldi. Ee, hastane, yani bize rehberlik eden kişiyle görüştük. On, on, yani bize daha öncesinde de söylemişlerdi. Kanlı sıvı gelirse, mukus dediğimiz olay gelirse ya da suyunuz gelirse direkt hastaneye geçin diye. Tabii sancım şu anda yok.
Biz o yüzden çok böyle panik yapmadan kahvaltımızı yaptık. Şimdi hastaneye geçeceğiz. Süreci paylaşırız. E, suyum geldikten sonra işte böyle biraz bir şeyler atıştırdık. Sonrasında hastaneye geçtik. Arkadaşlar şimdi indik, hastaneye geldik. Ee, ilk girişte giriş işlemlerimizi yaptıktan sonra bakacağız. Çünkü şu anda hala sen, aktif bir sancım yok. Hani ne derler, git işte sonra gelme derler, yoksa yatırırlar mı, açıklık kontrolü yapacaklar mı, onlara bakacağız. Size duruma göre haber veririz zaten.
Şimdi size biraz prosedürü anlatacağım. Vardır illaki, sorsana. Ee, heh, evet, orası washroom. Şimdi burada e, ayrı bir kat var. E, Mother and Baby diye. Doğum için bu kat komple buna ayrılmış. İşte buraya geliyoruz. İlk geldiğimizde zaten bir desk var. O deskte e, kaydımızı yapıyorlar. Zaten bizim e, muayeneye gittiğimiz doktor burada çalıştığı için sisteme kaydımızı yapmıştı. Ondan kaydımızı yapıyorlar. E, yani sistemde aslında dosyamız var. Ona bağlı olarak giriş kaydımızı yaptılar. Sonra işte şimdi geldik. Bir bileklik takıyorlar koluna. Böyle Türkiye'deki oteller gibi. Ondan sonra şimdi bekleyin dediler. Bize sadece bir kişi tahsis ediyorlarmış. Sürekli o ilgileniyormuş. Şimdi o gelecek. İşte muayenemizi yapacak. Ondan sonra bakacağız. Tahminimizce kasılmalar çok olmadığı için muhtemelen bizi geri gönderecek ama bir işte acının, acıyı kontrol edecek, açıklığı kontrol edecek diye tahmin ediyoruz. Durum böyle. Yani girişimiz kolaydı. Çok bir şey olmuyor. Direkt kata geliyorsunuz. Kata geldikten sonra hemen girişinizi yapıyorlar. Formu dolduruyorsunuz, imzalıyorsunuz. Basit bir form zaten. Ondan sonra direkt sizi triyaj odasına alıyorlar. Çok zor bir işlemi yok. Eğer zaten doğum zamanı geldiyse de doğum alacaklar. Bakalım, bekleyeceğiz artık. Fırsat buldukça çekeceğiz heyecandan. Belki unutabiliriz. Görüşmek üzere. Evet, odaya. Burası hastanemiz. Odaya girdiğimizde burası triyaj odası. Burada şimdi bakacaklar. Suyumuz geldiği için durum neymiş göreceğiz. Bizde bir kişiye ilgileniyor kaydımızı yaptıktan sonra.
<laughs> Bakalım. Hastaneye geçtiğimizde e, ilk kontrollerim yapıldı. Bir buçuk santim açıklık vardı. Sonra doktor şey dedi. Biz gittiğimizde on bir on iki civarıydı. E, doktor bize uyandı bizim minik.
<laughs>
Doktorumuz bize şey dedi. E, şu an açıklık çok az. E, eve gidin, dinlenin. E, akşam saat sekiz gibi tekrar gelin demişti bize. Evet arkadaşlar, e, şimdi gündüz sabah dokuz gibi suyum geldi demiştim. Hastaneye gittik. Hastanede kontrollerimiz yapıldı.
Ee, bir buçuk santim açıklık olduğu söylendi. Ee, biz hastaneden bir gibi çıktık. Bize şey dediler, akşam eğer ekstra bir kanamanız, e, veya işte sarı yeşil akıntınız olmazsa akşam sekiz sekiz buçuk gibi gelin dediler. O süreyi evde geçirmemizi istediler. Veya, e, bir saatte beş dakikada bir kasılmanız olursa o zaman da daha erken gelebilirsiniz dendi. Biz şimdi evdeyiz. Ee, zaten benim de hemen hemen bir altı dakikada bir kasılmalarım oluyor. Şimdi birazdan hazırlanıyoruz. Saatimiz de zaten hemen hemen geldi. Hastaneye geçeceğiz. Sonraki süreçten bahsederiz zaten.
Evet, şimdi bakacağız. Saat şu an sekiz buçuk akşam. Artık nöbet sistemine geçmişler zaten belli. İlk kayıt kısmında front desk'te kimse yoktu. Sonradan geldiler falan. Bakalım şimdi cihaza bağlayacaklar. Göreceğiz. Ona göre sürece bakacağız. Biz yine valizimizi, eşyalarımızı aldık. Bebek koltuğumuzu aldık. Bekliyoruz.
İşte akşam sekizde geri hastaneye tekrar gittik. Ee, o zaman da kontrol ettiklerinde sanırsam, e, üç santim falan, bir iki buçuk, iki, iki buçuk, e, santim açıklık vardı.
İki buçuk falan demişti.
E, epidural aldım ben. Ancak, e, hastanede hemşire falan sıkıntısı olduğu için hemen epidurali veremediler. Biz akşam
Sen de al emziği istersen o ara. Yani şöyle anlatayım. Ee, devralayım. <laughs> Şöyle ki biz işte saat akşam on bir gibi git, akşam sekiz gibi gittik.
<laughs> sekiz
Ee, işte cihaza bağladılar. Ee, çok açıklık yoktu zaten. on bire kadar durdu. on bir gibi işte artık yavaş yavaş ağrılar da artmaya başladı. Daha sonra, e, hastanede size soruyorlar.
ayağa dikileyim.
Evet, kaç bakalım.
<laughs> Benim ayakta durmam daha iyi olacak.
<laughs>
Bebişimiz böyle seviyor.
Hastanede, e, şey yapıyorlar. Doğum öncesinde size soruyor doktor, geliyor veya hemşire, işte epidural istiyor musunuz diyor. Evet derseniz, e, epidurali yapmadan önce doktor geliyor, ona parasını veriyorsunuz. Bazı doktorlar peşin çalışıyor, bazı doktorlar kredi kartıyla, e, şey yapıyor, ödeme imkanı veriyor. İşte saat on bir gibiydi, e, şey yaptılar. Gözlem odasında, triyaj odasında devam ettik beklemeye. Bayağı bir bekledik. Saat, e, bire kadar falan bekledik ama hani ağrılarımız arttı, kasılmalarımız arttı. Niye beklediğimizi anlayamadık. En son hasta bakıcıyla konuştuğumda şey dedi, bir tane ameliyat varmış. Ameliyattan dolayı üç hemşire bir doktor oradaymış. Ondan personel sıkıntısı var dedi. Sizinle ilgilenecek hemşire ameliyatta dedi. Ondan yaklaşık bir 1-iki saat, iki saat falan bekledik. Ee, ondan sonra İşte doğum odasına aldılar. Biz de burada şöyle, doğum odasına önce triyajı alıyorlar. Orada belli bir açıklığa kadar bekliyorsunuz. Daha sonrasında doğum odasına alıyorlar. Doğum odasında hem dinlenmenizi geç yapıyorsunuz. Epiduralı alıyorsunuz falan. Doğum anı başlayana kadar doğum odasında duruyorsunuz. Daha sonrasında direkt doğumu da orada yapıyorsunuz. Doğumu yaptıktan sonra da belli bir süre orada kalıyorsunuz. En son sizi normal bir e, servise alıyorlar. Oraya yatışınızı yapıyorlar. Doğum odaları e, videoda göstereceğim size doğum odasının nasıl olduğunu. Yani e, yanınızdaki refakatçi için zaten bir koltuk var, yatak olabiliyor. Banyosu var, tuvaleti var. Her şeyi var yani. Cihazlar da oraya bağlı. Her, bütün cihazlar var. İşte orada doğumu gerçekleştiriyorsunuz. İşte epidurali saat iki gibi aldı. Epidurali aldıktan sonra bir uyuma saatimiz geldi yani, bizim uyuduk orada bayağı bir sabah saat yediye kadar falan uyuduk herhalde. Çünkü çok yorulmuştuk. Saat bir gün öncesinde sekizde hastaneye gitmiştik. Geri dönmüştük. Ondan sonra akşam sekizde gittik ve sabaha kadar hep ayakta durduk. İşte doğru düzgün uyuyamadık, hiçbir şey yapamadık. Ondan sonra epidural aldıktan sonra yattık. Sabah işte altı gibi gel, gelip kontrol etmeler başladı. Açıklığa baktılar falan. En son açıklık e, yeterli olduğunu söylediler. Zaten ondan kısa bir süre sonra doğum gerçekleşti. Baba doğumda birebir her şeyi görüyor. Öyle bir durum var.
Yani oradaki en güzel şeylerden biri, e, Türkiye'de bu biliyorsunuz böyle değil. Ameliyathaneye ayrı gidiyorsunuz, soğuk bir ortama giriyorsunuz falan. O psikolojikmen zaten herkesi etkiliyor. Ben hep ondan böyle tedirgin oluyordum. E, oradaki en güzel şeylerden biri bulunduğunuz odada doğumda aynı odada gerçekleşiyor. Yani soğuk bir odaya, ameliyathaneye gitmeniz gerekmiyor. O çok güzel bir şeydi ben, benim için. Ben çok sevmiştim. Öyle olunca psikolojik olarak da çok rahat hissetmiştim.
Evet, şimdi artık doğum odasına aldılar. Bekliyoruz. Doğum odasında epidural verecekler birazdan. Artık son aşamaya geldik. Biraz sancılı geçti. Uzun bir süre triyaj odasında beklettiler. Az personel varmış. Bu sebeple bir doğum vardı, onu bekledik. Sonra bir tane operasyon vardı, onu bekledik. Ondan biraz fazla acı çekti. Maalesef.
Öyle oldu maalesef.
<laughs> Artık tipler kaymış durumda. Şu an saat gece üç. İşte sekiz buçukta akşam hastaneye gelmiştik. üçe kadar sancılı bekledik. Şimdi artık doğum odasındayız. Size doğum odasında göstereyim. Tek kişilik odalar. Böyle banyosu var. Koltuklar var. Böyle. Daha sonra yatak kısmı.
Evet, burada da bebeğimiz doğduktan sonra buraya alıyorlar. Bu yukarıdaki ısıtıcıyı açıyorlar hatta. Isısını korusun diye. Baba da izliyor bütün süreci. Ee, on doğum oldu, yani doğum her şeyi gördük yani. En son işte şey yaptılar. Hani sen mi kesmek istersin göbek bağını, biz mi keselim falan diye. Ben, ben kestim göbek bağını da. Ondan sonra işte şey yapıyorlar. Bir beş altı saat orada durduk. Ondan sonra normal serviste bir odayı e, hazırladılar. Oraya geçtik. Tabii e, o gün şöyle, doğum olduktan sonra topuk kanı alınıyor ve yirmi dört saat sonucu bekleniyor hastanede. Ondan dolayı doğumdan sonra yirmi dört saat sonra çıkış yapabiliyorsunuz.
Şey, e, gireceğim şurada devreye. E, Türkiye'de mesela doğar doğmaz hepatit B de yapılıyor ama orada o yapılmıyor. Bilginiz olsun. E, ama korkutacak bir şey yok. Biz mesela, e, geldiğimizde, Türkiye'ye döndüğümüzde sağlık ocağındaki hemşirelerle, doktorlarla görüştüğümde geldiğiniz zaman ilk dozu yaparız. Onun üzerine bir ay sonrasında ikinci dozu yaparız. Sıkıntı yok denmişti. Yani yurt dışında, e, doğumda, e, K vitamini yapılıyor fix olarak. Gözlerine işte antibiyotikli krem sürülüyor. E, bir de vitamin, antibiyotikli krem. Onun dışında ha, topuk kanı alınıyor. Bunun dışında başka bir şey yok yapılan.
Gözüne antibiyotiğe de şey yapıyorlar. Ee, size soruyorlar antibiyotik sürmemizi ister misiniz, istemez misiniz diye. Ee, size bırakıyorlar onu opsiyonel. Biz istiyoruz dedik. İşte topuk kanını aldılar. Topuk kanından sonra normal servise götürdüler. Ee, normal serviste tek kişilik odada kaldık. Ee, o gün yani normal geçti. Ertesi gün işte sabah topuk kanının sonucu geldi. Saat dokuz buçuk gibi falan sonucu geldi. Ondan sonra işte doktor geldi. İşitme testi yapılıyor. Ee, işte hemşire geldi bir cihazla. Ee, işitme testini yaptı. Onun da olurunu verdi. Ondan sonra topuk kanının sonuçları da çıkmıştı zaten. Direkt size çıkış veriyorlar. Şimdi çıkarken e, normalde hastanede çıkışınızı yaptıktan sonra aşağıda vezne var. Vezneye gidiyorsunuz. E, vezneden normal ödemenizi yapıyorsunuz, gidiyorsunuz. Ama şöyle bir şey oldu. E, biz, ben vezneye gittim. Gittiğimde herhangi bir borcunuz yok dedi. Dedim benim sağlık sigortam yok. Hani borcum olması lazım diye sorduğumda e, dedi e, sağlık sigortasına bakmıyoruz olup olmadığına. Zaten Covid kapsamında e, hastanede e, işlemler ücretsiz dedi. Böyle bir şeyle karşılaştık. İşte e, para almadılar, yani hastane parasını almadılar ama epidural parası ve doktor parasını aldılar.
Onun dışında başka bir şey var mıydı? Yani servis, ha bir de şey var. Ee, size doğumdan sonra bir böyle Excel tablosu gibi bir liste veriyorlar. Diyorlar ki işte burada e, bütün şeyleri yazın. İşte ne zaman tuvaletini yaptı, ne zaman e, yemek yedi falan hepsini yazıyorsunuz böyle saat tutuyorsunuz. Sonra gelip onu inceliyorlar. Gece ne olmuş falan diye bakıyorlar. Bir de size bir dosya veriyorlar. Bu dosyada e, bir tane kitapçık var, bir, e, böyle kitapçık gibi bir şey var. Onun en son sayfasına işte doğumu yapan doktor, kaç kilo doğdu, ondan sonra doğum tarihini falan yazıyorlar. E, ondan sonra o bizim buradaki epikriz raporu gibi oluyor ki daha sonrasında onu burada kullanacaksınız. Sigorta yaptırmak istediğinizde sağlık sigortası epikriz do-, e, evrağını istiyorlar ve bu geçerli oldu. Biz sigortamızı yaptırabildik. Bunlar bittikten sonra işte çıkışımızı yaptık. Hani vezneye gittim, geri döndüm. İşte çıkışımızı yaptık, evimize geçtik. Ee, şöyle bir şey var. Çıkmadan size, e, çocuk doktorunu soruyorlar. Ee, burada şöyle bir şey varmış. Do-, doğumdan sonra, yani hastaneden çıktıktan sonra bir iki gün içinde çocuk doktoruna gitmeniz lazımmış. İşte orada formda da şey yazıyor zaten. Ben kendi çocuk doktorum var, e, veya bir çocuk doktoru ben bakacağım ya da bir çocuk doktoruna yönlendirebilirsiniz gibi bir şey yazıyor.
Burada hani bunu çok önemsemelerinin sebebi de ilk üç gün çok önemli ya yeni doğanda sarılık riskinden dolayı. Özellikle onu değerlendirmesi için doktor kontrolünü istiyorlar.
Evet, ondan sonra işte, e, biz şey yaptık. Çocuk doktoru, birkaç çocuk doktoru var zaten. Hatta size bir liste veriyorlar isterseniz. Bütün çocuk doktorlarının böyle semtlere göre listesi var. Onu isterseniz veriyorlar. Bir zaten hazır bir sürü kopya var herhalde. İstiyorlar. İstiyorsunuz veriyor. Direkt telefon adresi var. Gidip muayene de yaptırabiliyorsunuz. Böyle yani o çocuk doktoru olayında da şey yapıyor işte, boyunu kilosunu tartıyor. Sizin sorularınızı yanıtlıyor. Bir şey var mı yok mu falan. İşte çok gazı var dedik. E, bize bir ilaç verdi falan. Hatta hala o ilacı kullanıyoruz. Ovol diye böyle bir e, bebekle yeni doğanlar için güzel bir gaz ilacı vardı.
Bitkisel bir ilaç.
Evet, bitkisel yazıyor. E, onu kullanıyoruz. İşte hatta iki paket daha aldık. Getirdik falan buraya. Şu an hala kullanmaya devam ediyoruz. Daha buradaki ilaçlara başlamadık. Böyle e, sağlık sigortası zaten şey, hmm, döndüğümüzde e, şöyle ki biz önce Türk vatandaşı da yaptık. Çift vatandaş yaptığımız için döndüğümüzde T C numarası olduğu için zaten S G K'ya bir kaydı, girişini yaptırttık. Dolayısıyla S G K'lı oldu. Aynı zamanda özel sağlık sigortası da yaptırdık biz. İşte dediğim gibi sağlık sigortasında epikriz raporu, e, kimlik fotokopisi veya işte nüfus kayıt örneği ne istediler bizden. Epikriz raporunu ben anlattım dedim. Bize sadece böyle bir şey verdiler dediğimde kabul ettiler. Onu söyleyeyim size. Onun dışında şimdilik bu kadar diyebiliriz. Bizim doğum serüveni böyle oldu. Şimdi zaten videolarda da görmüşsünüzdür. Ara ara videolarımızı da soktuk.
Doğum anımız diye. Yani yine doğumla ilgili bir sorunuz olursa yardımcı oluruz. Doktor bulma konusunda e, bir video yayınladım. Onu da linke şimdi koyarım. Oradan e, doktorların listesini bulabilirsiniz. Oradan doktorları araştırın. E, cevap veriyorlar zaten. E, maile belki çok dönmüyor olabilirler ama telefonla aradığınızda zaten direkt konuşuluyor. Direkt arayıp ben yabancı e, hastayım, yurt dışından geleceğim, doğum için geleceğim, hasta kabul ediyor musunuz dediğinizde zaten size evet veya hayır diyorlar. Evet derse de detayını konuşuyorsunuz. Bizim şimdilik video bu videomuzda bu kadar. <laughs> Daha sonrasında yapmayı planladığımız videolar var. İşte çok zaman bulamıyoruz. İş, çocuk bakma falan derken çok zaman olmuyor. Ama işte pasaport işlemlerini anlatacağız bir videomuzda. İşte bir videomuzda e, Türk vatandaşlığı için neler yapılması gerektiğini detaylı anlatacağız. Orada çünkü bir iki evrak var. O iki evrağı konsolosluk bize mutlaka yapın dedi. Ama yaptırdık, burada işimize yaramadı. Orada bir elli altmış dolar boşa para verdik mesela. Onu anlatırız. İşte maliyeti şey yapacağız. Detaylı bir maliyet. Bir de e, ne kadar süreç, yani bunu planlamak için ne kadar zaman lazım? Onu böyle detaylı bir toparlayacağımız bir videolar olacak. Onun dışında birkaç küçük videolar daha olacak bilgilendirme amaçlı. Şimdilik e, biz burada kapatalım. Süremiz doldu zaten. Daha diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizi destekleyip beğenirseniz tabii çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Me, where you are, I will be. My I will be.